Evet Oğlak burçları ve sevgili Oğlaklar, yükselen Oğlak burçları, hepiniz hoş geldiniz. Özellikle bu on günlük süreç, bunu hangi gün dinliyorsanız bütün bu arada duyması gereken ve ulaşması gereken bütün insanlara, bütün Oğlak burçlarına, yükselen Oğlaklara da ulaşmasını niyet ediyorum bu konuşmanın ve bu videonun. Lütfen videomuzu beğenelim. Beğendiğiniz için teşekkürler, abone olduğunuz için teşekkürler ve yorumlara bir kalp bıraktığınız için teşekkürler. Şimdi tabii ki bu on günlük süreçte çok güzel bir şekilde arkadaşlar aktarıyor olacağım. Bakalım Oğlaklarda gerçekten bu on günlük süreçte ilk başta şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki inanılmaz bir huzur artışı olacak birçok Oğlak'ta, birçok Oğlak burcunda bu on günlük süreçte gerçekten güzel bir huzur artışı söz konusu olacak arkadaşlar. Zaten birçok Oğlak burcunda oldu bile yani müthiş bir şekilde çok huzurlular, huzurlular, keyifleri yerinde, huzurları arttı ve yükseldi ve gerçekten bunları hak ettiler, artık sonuna kadar hak ettiler. Çok fazla mücadele ettiler ve çok uğraştılar ve hak ettiler diyoruz. Ve şimdi tabii ki ben her taraftan konuşurum. Her taraftan konuşmayı severim. Biliyorsunuz yapbozun on parçası yok. yirmi, otuz, seksen beş, seksen dokuz, doksan üç parçası yok. Ee, binlerce ve çok fazla sayısız ve sınırsız ve limitsiz parçaları var ve mevcuttur diyorum. Ve o yüzden şimdi arkadaşlar videomuzu beğendiysek başlıyoruz. Konulara dalış yapıyoruz. Açıkçası bu on günlük süreç sizin için, birçok Oğlak burcu için daha çok disiplinli, güçlü, hedef odaklı ama kalbi derin bir stil ile gerçekten e, ilerleyecek gibi görünüyor. Peki birinci güne geldiğimizde, birinci günde başladığımız zaman şu anda tabii ki de motivasyon olarak sizlere verilmesi gereken mesaj şu arkadaşlar. Sabır senin en büyük gücün diyoruz arkadaşlar. Bunu hatırlayalım. Müthiş bir mesaj. Ve kariyer basamağına geldik. Kariyer tarafından size verilecek mesaj birinci günde. Bugün attığın planlı adımlar tabii ki uzun vadeli başarı getirecek. Ve aşk hayatı ile ilgili, ilişki hayatı ile ilgili de size verilen mesaj, güven senin için sevginin temelidir. Sana bu söyleniyor. Güven senin için sevginin temelidir. İkinci güne geldik. İkinci günde motivasyon mesajın şu oluyor senin. Hedefin netse yol seni yormaz. O yüzden hedef net olacak ki evet bunu da hatırlayalım. Hedefin netse yol seni yormaz diyoruz. Kariyer mesajı olarak da sana şunu söyleyebilirim. Emek verdiğin her şey karşılığını bulur ve bulacak diyoruz. Emek verdiğin her şey karşılığını bulur. Bunu da anlayalım. Bir taraftan ikinci günde aşk mesajı, sessiz ama sağlam bir sevgi en değerlisidir. Sessiz ama sağlam bir sevgi en değerlisidir. Üçüncü günde Devam ediyoruz. Üçüncü güne devam edelim. Vazgeçmemek senin karakterindir. Oğlak Burcu. Bu on günlük süreçte. Çok önemli. Ve disiplinin seni herkesin önüne geçirir. Çok önemli. Ve aşk mesajı da şu sana. Aşk mesajın şu. Aşk sorumluluk alabilmektir. Çok önemli. Sorumluluk alacaklar birçok Oğlak Burcu ve inanılmaz bir aşk da yaşayacaklar. Dördüncü gündeyiz. Dördüncü günde motivasyon mesajı olarak şunu söyleyebiliriz. Zorluklar seni durdurmaz, güçlendirir arkadaşlar. Ve kariyer mesajın şu, bugün gösterdiğin ciddiyet yarının saygınlığıdır. Ve ilişki mesajın şu, kalbini açmak cesaret ister. Sen bunu başarabilirsin. Ve beşinci güne geldiğimizde yine müthiş mesajlarla ve pozitif mesajlarla ve güçlü mesajlarla devam edelim arkadaşlar. Motivasyon mesajınız şudur. Az ama sağlam ilerlemek senin yolun. Kariyer mesajın şu, uzun vadeli düşünmek seni kalıcı yapar. Ve tabii ki aşk mesajın şu, sevgi istikrarla büyür. Altıncı güne geldik. Motivasyon mesajın şu, kendine yüklenme, ilerliyorsun. Ve kariyer mesajın şu, başarı sen fark etmeden birikiyor. Ve ilişki mesajın şu, duygularını ifade etmek bağları güçlendirir diyoruz. Ve yedinci güne sıçrıyoruz. Yedinci günde motivasyon mesajın şu, sorumluluk aldığın her şey seni yüceltir. Kariyer mesajı, güvenilirliğin kariyerinin imzasıdır. Çok önemli. Ve ilişki mesajın şu, sevdiğin kişiye dayanak olmak senin sevme biçimin. Sekizinci günde vereceğimiz mesajlar sana, bugün dünden daha sağlam duruyorsun. Emek oğlak için asla boşa gitmez. Sadakat senin aşk dilindir. Ve dokuzuncu gündeyiz. Kontrol sende, yönü sen belirliyorsun. Hedef <coughs> ve bir taraftan hedefine yaklaştığını hissediyorsun ve bir taraftan sevgi zamanla derinleşir ve kalıcı olur. Ve onuncu gündeyiz. Zirveye çıkanlar sabredenlerdir. Kurduğun kariyer senin eserindir. Ve gerçek aşk birlikte bir gelecek inşa edebilmektir. Evet, müthiş bir şekilde arkadaşlar, gerçekten Kur'an çarpsın. Gerçekten ve Kur'an çarpsın. Müthiş mesajlar, inanılmaz farkındalıklar, inanılmaz özel eğitim ve bilgi akışı diyorum. Beğen ve abone ol ve daha fazlasını sakın gelecekte harika konuşmalarımı, harika bilgi ve farkındalık konuşmalarımı, genel yorumlarımı, genel açılımlarımı kaçırma ve bunlardan güç al, bilgelik al Farkındalık al, hatırlatıcı mesajları kendine kat. Zihinsel gücün artsın, mental gücün artsın ve bu sayede hayatta daha iyi bir şekilde yönünü pozitif ve olumlu bir şekilde ilerletebil. Bu çok çok önemli senin için. Ve şimdi bir taraftan devam edelim. Şimdi o zaman benimle gel ve şunu bil. Bu yolculuğun sonunda sen tamamen farklı bir insan olacaksın. Daha huzurlu, daha güçlü, daha özgür. Kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu içeriklerin devamı ve emeklerimizin karşılığı için videoyu beğenin, abone olun ve bizim için çok kıymetli. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederiz ve şimdi devam edelim. Öfkenin gerçek yüzünü gör. İlk adım öfkenin gerçek yüzünü görmektir. Ve sen öfkelendiğinde kendine ne söylüyorsun? Bu haksızlık, bu adil değil. Ben haklıyım, o haksız. Bunu hak etmiyor. Cezayı görmeyi hak ediyor. Öfke sana haklılık hissi veriyor. Sen seni kurban yapıyor ve karşındakini suçlu. Ama şimdi sana gerçeği söyleyeceğim. Öfke bir yanılsama. Senin öfkeni tetikleyen şey dışarıdaki olay değil. Senin o olay hakkında yargındır. Epiktetos Büyük Stoacı Usta şunu söyledi. İnsanlar olaylar tarafından değil, olaylar hakkındaki düşünceleri tarafından rahatsız olurlar. Çok önemli ve çok önemli arkadaşlar. Yine bunu da ve bunun benzerlerini de hatırlıyoruz. Evet, güzel, keyifli, bol bereketli ve keyifli ve bol kazançlı, çalışma dolu, pratik ettiğiniz dolu, pratiklerle dolu, disiplinli bir gün dilerim. Bye bye, bye bye.